Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, nafile ibadet farz olmayan, Peygamber Efendimizin de sünnet olarak tavsiye etmediği ve kendisinin de eda etmediği, fakat müminin o ibadeti işlediği zaman Allah'a yakınlık kesp edebileceği büyük faziletli bir ibadettir nafile ibadet. Nafile ibadette sınır yoktur. Nafile ibadetler gizli ve tek başına eda edilmelidir. Nafile ibadet derken oruç nafile ibadet olarak Ramazan ayının dışında diğer zamanlarda tutulabilir. Nafile ibadet olarak oruç tutan mümin oruçlu olduğunu kimseye açıklamaz, hiç kimseye göstermez. Çünkü nafile ibadetin önemi gizli olması, Allah Azze ve Celle'nin rızasından başka hiçbir gaye gütmemesidir o kişinin. Hayru hasenat nafile ibadettir. Zekatını verirsin, fitreni verirsin. Bunlar farz ve sünnet olan hallerdir. Ancak sen yoksulları takip edersin, yoksulları yedirip içirirsin, giydirirsin, yoksullara yardımda bulunursun, malının bir kısmını Allah rızası için bezledersin, verirsin. Bu nedir? Nafile ibadettir. İşte böylesine nafile ibadetlerde asla hiçbir kimsenin dikkati çekilmeyecek. Yani bakar mısın ben nasıl yardım ediyorum, insanlara nasıl veriyorum, insanları doyuruyorum, yediriyorum gibi bir iddia o e, hayru hasenatı yapan kişinin aklında olmayacak. Öyle bir iddiada bulunmak için bir çaba sarf etmeyecek hayru hasenat yapan kişinin nafile ibadetinin kabul olunabilmesi için. Değerli kardeşlerim, nafile ibadet hususunda namaz kılmada ve zikir çekmede, tesbihatta sonsuzluk vardır. Bir mümin açlığına razı olur, istersen yirmi dört saat namaz kılar. Bu nedir? Nafile ibadettir. Ancak hiçbir mümin nafile olarak tanımladığımız bir ibadeti sosyal medyada paylaşamaz. Eğer bir insan nafile ibadetini sosyal medyada paylaşırsa o nafile ibadet olmadan çıkar, riya ve gösterişe dönüşür. Ne yazık ki şu anda bizim nafile ibadetlerimizi heder eden en büyük sistem sosyal medya sistemidir. Allah'ı tesbih etmek nedir? Nafile ibadettir. Rabbim demiyor ki sen beni gece gündüz zikret. Sen namazını kılarsın, ibadetlerini, taatını yaparsın, sünnetullah'a uyarsın ve sonra da işine gidersin. Nasıl ki bir insan hayru hasenat yaptığı anda onu sosyal medyada deşifre edemezse, sosyal medya ile açığa çıkaramazsa, bu ibadetin tanımına aykırı ise, bir mümin de kılmış olduğu nafile namazı fotoğraflayarak sosyal medyaya yayamaz. Bir mümin veya bir grup cehri zikrini, havfi zikrini veyahut da gönül dünyasındaki hali sosyal medyada yayarak kendini tanıtamaz. O zaman o ibadet Allah rızasına uygun olmaktan çıkar, tamamen gösterişe ve riyaya dönüşür ki işte bu mümin için tehlikedir, o grup için tehlikedir. Değerli kardeşlerim, nafile ibadetlerde gizlilik esastır. Ve gizlilik o ibadetin ana tanımıdır. Nafile ibadet gizli olmaktan çıkmışsa artık Allah rızasına uygun olmaktan da çıkmış demektir. Onun için dikkat edeceğimiz en önemli şey kardeşlerim, hiçbir mümin yaptığı hayru hasenatı, iyiliği, ibadetlerini, itaatlerini, zikirlerini, tefekkürlerini ve mürakabelerini asla sosyal medya aracılığı ile insanlara gösterişte bulunamaz, insanlarla ibadetini buluşturamaz. O zaman riya olma hali ortaya çıkar ki Allah korusun, ibadete riya karışmak demek Allah'ın rızasının yok olması demektir. Allah Azze ve Celle'nin buğzunu istemek demektir. Allah riya ile ibadet eden kişilere lanet etmiştir. Bir insan ne yapıyor bir grup? Efendim bir yerde duruyor, orada zikri tevhidini ister hafi isterse cehri olsun çekiyor, medyalaştırıyor, onu sosyal medyada paylaşıyor. Bu nedir? Bu o ibadetin görsel olma halidir.
Nafile ibadetlerde görsellik müminin inancına zarar verir, mümini riya ve gösterişe sürükler, zulmete sürükler. Değerli kardeşlerim, bazı insanlar Kur'an'daki anlatılan dini değerleri çorbaya çevirmeye çalışıyorlar. Nasıl çorbalaştırıyorlar? Bakınız. Kur'an anlatmış bize anlatacağını. Hazreti Muhammed Aleyhisselam yaşamış ve anlatmış bizim bilmemiz gerekeni. Adam ne diyor? Mart'ın on sekizini sakın unutmayın. Herkes kalkacak, herkes şu duayı okuyacak ve şu şekilde zikir yapacak, namaz kılacak. Kim demiş? Diyen yok. Kur'an'da böyle bir talimat yok yani. Veyahut Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hayatında böyle bir şey yok. Sanki bu işi dini bir emirmiş gibi insanlara yutturarak Kur'an'ın emirlerini çorbaya çevirmeye çalışıyorlar. Bir başkası da diyor ki falancı günü unutmayın. O gün şu duayla şu şekilde namaz kılacaksınız, şöyle dua edeceksiniz, şöyle zikir yapacaksınız. Bir başka veli dediğimiz, mürşit dediğimiz adam da başka bir gün tarif ediyor. Sonra bir araştırıyoruz ki bunlar zaten o adamların babalarının veya dedelerinin ölüm günleri. Yani art niyetli insanlar din adına Kur'an'ı değerleri çorbalaştırıyorlar. Olmayan ibadetler ihdas ediyorlar. Olmayan halleri Kur'an'danmış gibi gösteriyorlar. Sorduğun zaman da öyle bir şey yok ama falancı evliya böyle bir şey yapmış. Kardeşlerim, Kur'an'ı ve İslam'ı ve İslam dinini Allah'a has kılalım, halis kılalım, temiz kılalım. Değerli kardeşlerim, bir mümin akşamdan geceden, bakınız akşamdan sabaha kadar durmadan nafile ibadet edebilir. Hep ibadet edebilir. Fakat bunun ibadetinden, itaatinden kimsenin haberi olmamalıdır. Kimsenin teşvikiyle de olmamalıdır. Ve ibadette, nafile ibadette gün tanımı yoktur. Bakınız, Estaizu billah, Rabbimiz buyuruyor ki وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَهَجَّتْ بِهِ نَافِلَةً لَكَ عَسَى اَنْ يَبْعَثَكَ رَبُّكَ مَقَامًا مَحْمُودًا.
Ey Muhammed, gecenin bir kısmı vardır ki bu gecenin bir kısmında kalk, teheccüd et, namaz kıl, zikir et ve tesbihatta bulun, Allah'ı an, umulur ki Rabbin senin makamını makamı Mahmud'a yükseltir. Ey kardeşim, insanlara gün tanımı ile Kur'an'ı ifsad etmektense şunu tavsiye edemez misin? Ey Müslüman, gece teheccüd namazını unutma. Ey Müslüman, gece teheccüd namazına devam edersen Rabbin senin makamını Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın e, mazhar olduğu makamla yakınlaştırır. Evet kardeşlerim, teheccüd namazı Peygamber Efendimiz'e tevdi edilen, emredilen bir namazdır. Ancak mümin o namazı kılarsa Rabbim o müminin makamını da yüceltir. Bir mümin her an ibadet halindedir zaten. Eğer öğlen namazını kılmışsa mümin ikindi namazına kadar çalışırken dahi Rabbimiz ona ibadet halinde için sevap yazar. Yeter ki kötü bir fiiliyatta bulunmasın. Bir mümin yatsı namazını kılıp da temiz bir vaziyette iman ehli olarak uykuya dalarsa Rabbim sabah namazına kadar melekler vasıtasıyla onun için dua eder, ona sevap yazar. Dolayısıyla kardeşlerim, nafile ibadet tanımı ile insanların bizlere telkin ettiği, fakat Kur'an'da Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hayatında hiç olmayan bir takım şeylerle, ibadetlerle kendimizi boğmayalım. Allah'ın buyurmadığı bir emri insanlara telkin ederek on sekiz Mart, yirmi Ocak, otuz Aralık, efendim on beş Şubat, şu bu gibi günlerle kendimizi boğmayalım, Kur'an'ı çorbalaştırmayalım. Allah sizden çok şey soracak, çok şey. El Fatiha.